Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dizilerde sekizinci testte kalmıştık. sekizinci testin çözümlerini yine beraber yapalım isterseniz. Şimdi geldik ilk sorumuza. Yine dizilerdeyiz arkadaşlar. İlk sorumuza bize diyor ki, bir tık küçülteyim şunu. Tamam, okey. Şimdi yukarıdaki verilen renkli kartların arka yüzlerinde soldan sağa doğru artacak şekilde ve bir aritmetik dizi oluşturacak şekilde şekildeki sayılar yazılmıştır. Peki pembe kartta en sağdaki kartta pembiş kartta yazılı sayı mor kartta yazılı sayının üç katından sekiz eksik. Mesela buna x dersek o zaman buraya üç x eksi ne diyelim arkadaşlar, sekiz diyelim. Pembe kartta yazılı sayı mor kartta yazılı sayı üç katından sekiz eksik. Tamam. Kahverengi kartta yazılı sayı da mavi rengi yazılı sayının iki katından on iki eksik. Buraya y dersek o zaman buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? iki y eksi on ikidir diyeceğiz. Mesela nasıl yorum yapabiliriz? Bir aritmetik dizi ise o zaman artış miktarı sabit. O zaman y eksi x bizim artış miktarımız. O zaman y'den x'i çıkardığımız zaman ve bundan da bunu çıkardığımız zaman birbirine eşit olacaklar. Mesela öyle bir şey diyebilirim, değil mi? O zaman ne olacak? üç x eksi sekiz eksi iki y eksi on iki. Şimdi şurayı bir düzenlersek ne olur? üç x eksi iki y artı dört oldu. Y eksi x ifadesi. Yani iki y'yi sola attım, üç y oldu. X'i de sağ tarafa attım, dört x artı dört oldu. Şimdi şöyle bir eşitlik var açıkçası. Peki şöyle bir de hani kat mantığıyla ilerlesek. Şimdi bu cepte dursun, kenarda dursun. Mesela şöyle yapabiliriz. Bu arkadaştan bunu çıkarsam iki y eksi on ikiden y'yi çıkarsam ikiye bölsem. Çünkü y'den iki y eksi on iki iki kere artmış. ikiye böldüğümde o aradaki değişimi ikiye böldüğümde bir değişimi, yani aslında değişim ortak farkı bulmuş olacağım. Peki aynı şekilde kırmızılarda da üç x eksi sekizden x'i çıkarsak iki x eksi sekiz yapar. Ve bunu kaça bölelim? bir, iki, üç, dört kere artıyorsa dörde bölelim. Şimdi bu eşitlik de mümkün. O zaman iki tane denklem çıkar. Buradan soruyu çözeriz herhalde. Ee, mesela ne yapalım? Üst taraf y eksi on ikiyi yaptı. Şununla şunu sadeleştirirsek burada iki. Bir de bununla bunu sadeleştirsek ne oldu orası? X eksi dört oldu. O zaman y'yi buraya atıp dördü buraya atarsak x eksi y kaç gelir? Eksi sekiz gelir. Ama bana değişimi soruyor. Yani y eksi x'i soruyor. Aa, buradan geliyormuş ya direkt. sekiz geliyor değil mi arkadaşlar? Ortak fark o zaman şuna gerek kalmadan şu kısmı hatta ben şöyle hiç sanki anlatılmamışçasına ne yapabilirim? Yapabilirim. Yani ben ne yaptım? Pembişten moru çıkararak aradaki bir, iki, üç, dört, dört kere ortak fark kadar artıyor. O zaman dörde böldüm. iki x eksi sekiz dörde böldüm. Aynı şekilde maviden de kahverengi iki kere arttığına göre kahverenginden mavi çıkarıp ikiye böldüğümde ortak fark olmuş oluyor ikisinde de birbirine eşitleyerek sonuca gittik. Geldik üçüncü sorumuza. Her n pozitif doğal sayısı için A iki sıfır olmak üzere A n artı iki eksi A n artı bir n'miş. Bu dizinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi A iki n'e bir verirsem, peki n'e sıfır versem her n pozitif doğal sayısı için, pozitif doğal sayısı için diyor. O zaman biz A iki sıfırdan başlayalım. Yani n'e ilk bir verelim değil mi? iki vere sıfır veremiyoruz. N'e bir verdik. O zaman ne yaptı? A üç eksi A iki. Şimdi n'e bir verdim A üç, n'e bir verdim. A iki n'e bir verdim bir oldu. O zaman A dört eksi A üç dediğin zaman bak üç, iki, bir. Bir aşağı dört, üç, iki. A beş eksi A dört eşittir üç. Nasıl mantık? Olur değil mi? Olur. Şöyle yapalım. Şimdi A ikiyi sıfır vermiş. O zaman dizimizin ilk terimi sıfır. Bu sıfır ise A üç bir. A üç bir ise A dört kaç geldi? üç geldi. A dört üç ise A beş ne geldi? altı geldi. Zaten hep bir terim kendisinden önce gelen terimden n kadar fazla. O zaman bir sonraki de on olacak. Bir sonraki de işte bak kaç arttı? bir arttı, iki arttı, üç arttı, dört arttı, beş artacak, A on beş olacak, altı artacak, yirmi bir olacak diye bu şekilde gider. Bizden bu dizinin genel terimini istemiş. Şimdi bu dizinin genel terimini yazarken normalde bu bir üçgensel sayı dizisidir. Eğer burası birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim yani A bir, A iki, A üç, A dört diye gitseydi benim genel terimim şu olacaktı. N çarpı n artı bir bölü iki. Yalnız biz burada bir problem çıkıyor. Çünkü hani A N dediğimizde n'e bir veriyoruz. Birinci terimi buluyoruz. Değil mi? Ama bizim A birimiz burası değil dikkatli bakarsanız. Gerçekte A iki burası. Yani A üç burası. Yani iki eksiği. Yani biz n yerine n eksi iki yazacağız. Neden? Çünkü o zaman biz A n'i oluşturabiliyoruz. N'e iki verdiğinde sıfırlanıyor. üç verdiğinde üç verdiğinde ne oldu? bir, iki çarpı bir çarpı iki bölü ikiden bir geldi. Değil mi? Yani aslında dizi ne yapıyor? Geriden seyrediyor. O yüzden ne yapıyoruz? iki eksikten seyrettiği için iki çıkartarak işlem yapıyoruz. O zaman bizim genel terimimiz n kare eksi üç n artı iki bölü ikidir diyebilirim. Çok tatlı bir sorudur aslında. Değil mi? Yani onun muhakemesini iyi yapmanız gerekiyor üçüncü soruda. iki geriden takip ediyor. O zaman ben n yerine de n eksi iki vereceğim. Yani üç değil bir. Anladınız mı? Aynen. Peki bakalım geldik dördüncü sorumuza. Şimdi artık eski büyüklüğümüze gelelim. Şöyle yaklaşalım. dört. İlk n terimin toplamı S N olan bir aritmetik dizide. Ya şu başlık veriliyorsa biraz daha işimiz kolay. En azından ne hakkında yorum yapacağımız belli. Şimdi S on beşten S üç, S on üç çıkınca yani ilk on beş terimden ilk on üç terimi çıkartırsan o zaman on beşinci terimle on dördüncü terim kalır mantıken. Değil mi? İlk on üç terimi çıkarttığımız için burası on üçmüş. Peki S ondan S sekizi çıkartırsak o zaman A on artı A sekiz kalır. Bu da nedir arkadaşlar? yirmi üçtür. Şimdi çıkardım. Şöyle çıkaralım. Mesela bu bundan beş R büyük. Bu da bundan altı R büyük.
Değil mi? Yanlış söylemiyorum. A on dört bu A bu A sekiz değil yalnız A dokuzmuş. Orada bir yanılmamız var. O zaman burası beş R oldu. Hmm, tamam. Burası eksi on, daha güzel oldu. Yanlış yapmışız zaten. R'si kaç geldi? Eksi bir. Demek ki bizim ortak farkımız eksi bir eksi bir. Yani bizim dizimiz birer birer ne yapıyor? Azalıyor. Şimdi A on ikiyi soruyor. O zaman şu cümleden yürüyebilirim herhalde. O zaman ben ne yapayım? A on iki. Şimdi A on beşi tarif ediyorum. A on iki artı üç R artı A on dörtü tarif ediyorum. A on iki artı iki R. Bu da kaça eşit? on üçe eşit. O zaman ne yaptı? iki tane var. iki tane A on iki var. Bir de üstüne beş R var. O zaman on üçmüş. O zaman R'si eksi bir ise burası kaç yapar? Eksi beş bu tarafa attım. Artı on sekiz. iki A on iki artı on sekiz ise <laughs> A on iki kaçtır? dokuzdur diyebiliriz. Doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi. Şeytan git. Neyse. beş. Bir <laughs> aritmetik dizinin pardon. Bir aritmetik dizinin on üçüncü terim ve elli beşinci terimlerin toplamı. Bak bu çok kıymetli bir özellik. Benim sürekli vurguladığım geçmişteki testlerde de bunlarla ilgili soru çözdük. Alt indisleri toplamları birbirine eşit olan terimlerin toplamları birbirine eşittir aritmetik dizide. Yani A on ile A yirmi dördü topladığın zaman kaç yapıyor bunlar? otuz dört mü yapıyor? O zaman sallıyorum. A on iki ile A yirmi ikinin toplamı da eşittir. A yirmi beş ile otuz iki mi demiştim? A yedinin otuz dört demiştim. O zaman dokuz. A yirmi beş ile A dokuzun toplamı da eşit. Sol taraftaki terim sayısıyla sağ taraftaki terim sayısı birbirine eşit olacak yalnız. Yani A on dört artı A on dört eşittir. Aha, hatırlıyorum. Böyle bir şey söyleyemezsiniz demiştim. A on dört A on dördün toplamı A yirmi sekiz olmaz. Buradaki terim sayısıyla buradaki terim sayısı ne olması lazım güzel kardeşim? Eşit olması lazım. Bu özelliği mutlaka bilelim. Bu soru tam bunun üzerine kurulu. Bir aritmetik dizinin on üçüncü ve elli beşinci terimlerinin toplamını bilen bir kızan A on üç ile A elli beşi biliyorsan, yani sen ne biliyorsun? Evet, alt indisleri toplamı altmış sekiz olan biliyorsun. O zaman sen şeyi biliyorsun mesela A otuz dört artı A otuz dördü biliyorsun. on yedinci terim de hocam o zaman bu A on yedi ile A on yedinin toplamıdır dersen yine ağzının ortasına çakarım. Çünkü burada bir terim var. A on yedi A on yedi iki terimdir. O zaman A on yediyi bulamazsın. Peki bunlar üç tane terim değil mi? Toplamları kaç yaptı bunların? yüz iki mi yaptı? Bak otuz dört otuz dört. He. O zaman A otuz dört artı A otuz dört artı A otuz dördü toplamını bilen bir vatandaş A bir artı A kırk artı A altmış biri bilecektir. O zaman yüz iki, burası da yüz iki yaptı. O zaman ikinci öncülümüz doğrudur diyebiliriz. Peki bakalım. İlk otuz dört terimin toplamı bulunabilir. İlk otuz dört terimin toplamını veren formül neydi? A bir artı A otuz dört bölü iki çarpı otuz dört.
Yalnız bakın bunların toplamı altı indisleri toplamı otuz beş geldi. Bana otuz dört lazımdı. Değil mi? Olmadı. Yani mesela ilk otuz üç terim deseydi tamam biz onu bulurduk ama ilk otuz dört terimini bulamayız arkadaşlar. Bu da iptal. O zaman doğru cevabımız ne gelecek? Bursa gelecek diyebiliriz. Şimdi geldik beşinci sorumuza arkadaşlar. Bakalım beşinci soru bize ne anlatıyor? Zeynep öğretmenin tahtaya yazdığı A ve B kümelerinin görseli aşağıda verilmiş. Evet. A ve B kümesi. Daha sonra Zeynep öğretmen öğrencilerine demiş ki A kümesindeki bir elemanı silersem kalan elemanlar aritmetik dizi, B kümesinden bir eleman silersem de kalan elemanlar bir geometri dizi oluşturacak. Buna göre silinen elemanların çarpımı kaçtır diye sormuş. Bence bunları önce şeyden başlayalım, aritmetikten başlayalım. Teker teker bunların bir sayısal değerlerini yaklaşık olarak bilmeye çalışalım. Mesela logaritma iki tabanında üçe x diyelim. Şimdi logaritma iki tabanında on ikiyi nasıl yazalım? Logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında dört diyelim. Mesela logaritma iki tabanında otuz altıyı da logaritma iki tabanında dört artı logaritma iki tabanında dokuz diye ifade edelim. Bu arkadaş da logaritma iki tabanında on altı artı logaritma iki tabanında üç diye söyleyelim. Şimdi baktığınızda logaritma iki tabanında dört demek iki demek. Şimdi şurayı silelim isterseniz. Şurası silinsin. Burası kaç olsun? iki olsun. Hatta ikiyi bunun önüne yazalım ki kafa karışıklığı olmasın. Şöyle. Peki logaritma iki tabanında dört neydi? iki idi. Logaritma iki tabanında dokuz da aslında üçün karesinden ikiyi öne alırsak. Değil mi arkadaşlar? O zaman ne olacaktır? Buraya gelecek. E ben buraya da x demiştim hatırlarsanız. O zaman burası ne oldu? iki artı iki x oldu. Şimdi burası da ne olacak? iki artı x olacak. Tamam. Şimdi buna geldiğimizde logaritma iki tabanında on altı dört demek. Bu arkadaş da x demek. O zaman şimdi baktığımızda ne var? X var. iki artı x var. Bir de dört artı x var. Şimdi eğer ben bunu silersem o zaman x, iki artı x, dört artı x diye gördüğünüz gibi ne yaptı? Artışları sabit olan bir aritmetik yakaladık. O zaman A kümesinden silmek istediğimiz ne olacaktır arkadaşlar? Logaritma iki tabanında otuz altı olacaktır. Şimdi B kümesinde de şimdi yine aynı şekilde yapmaya çalışalım. Logaritma alt tabanında ikiye mesela y diyelim. Mesela burası ne yapacak? iki tane, şimdi dört dediğiniz şey ikinin karesi olduğu için iki tane logaritma altı tabanında iki yapar ki burası da nedir arkadaşlar? iki y'dir. Burası on altı iki üzeri dört olduğu için dört başa gelir dört y'dir. otuz iki de iki üzeri beş olduğu için de beş başa gelir beş y'dir. Şimdi buradan üç tane terimden bir ne yapacağız? Aritmetik dizi oluşturacağız. Mesela şuradan oluşur. Bu arkadaşla bu arkadaşın çarpımı bunun karesi. Değil mi? Y çarpı dört y zaten şöyle görebilirsiniz. Bakın ne yapmış? iki ile çarpmış, iki ile çarpmış. O zaman bizim silmek istediğimiz ne olacaktır? Logaritma alt tabanında otuz iki olacaktır. Benden şimdi ne yapıyor? Bunları çarpmamı istiyor. Ben de geliyorum buraya onları yazıp bu ikisini çarpmak istiyorum. O zaman logaritma iki tabanında otuz altı ile logaritma alt tabanında otuz ikiyi çarpalım.
Şimdi şurada şöyle yapalım. Mesela logaritma iki tabanında otuz altıyı çarparken nasıl yazabiliriz? İsterseniz bunları böyle şak şak diye ayıralım. Öyle daha kolay işlemler olacak galiba. Mesela burası logaritma otuz altı yapar. Burası da logaritma iki yaptı. Logaritma otuz altıya da altının karesi olduğu için iki tane logaritma altı dedim. Şimdi bunu da ayıralım. Üst taraf logaritma otuz iki olsun. Alt tarafta logaritma altı kalsın. Bakın bunlar birbirini götürdü. Zaten sadeleşsin diye onu öyle yaptım. Logaritma otuz ikiyi de otuz iki ikinin beşinci kuvveti olduğu için aman ha, aman Soner. <laughs> Bu şekilde beşi kuvvetini dışarı aldığımda şu arkadaşlar şu arkadaş birbirini götürse beş kere iki ne yapacaktır? on gelecektir diyebiliriz doğru cevabımız için. Yani kaçıncı sorumuzdu bu arkadaşlar? beşinci sorumuzdu. beşinci sorumuza cevabı Ceyhan'mış. Neyse. Hadi bakalım ne yapıyoruz? Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmuyoruz. Tamam mı gençler? Hadi bakalım. Yukarıda verilen yirmi santimlik bir cetvelin üzerinde üç noktaya birer kağıt parçası yapıştırılmış. Bu üç noktayı belirten sayılar bir aritmetik dizi oluşturmakta. C noktasındaki kağıt dört birim. Ha, şimdi aritmetik dizi deyince nasıldı? A ile C'yi toplayıp ikiye bölerseniz sekizi. O zaman buradan A artı C için biz on altıdır diyebiliriz. Peki bakalım. Bu üç noktayı belirten sayılar bir aritmetik dizi oluşturmakta. C noktasındaki kağıt dört birim sağa kaysa bu. O zaman bu üç nokta bir geometri dizi oluşturacak. Yani A ile C artı dördün çarpımı nedir? sekizin karesi altmış dörttür. Peki A'yı istiyor, yani C'yi istemiyor. O zaman C'yi yok edeceğiz. C yerine ne yapalım? on altı eksi A yazalım bunu bu tarafa atarsak, değil mi? C ne oldu? on altı eksi A oldu. O zaman buraya on altı eksi A yazalım. A çarpı on altı yirmi eksi A eşittir altmış dört. Yani ben tek atardım. Yani burada A'yı dört versem dört verince on altı tutuyor mu? Tuttu. O zaman yani çok da orada denklemi çözmek, matematik parçalamaya gerek yok bence. Tamam. Doğru cevabımız Ceyhan geldi. Geldik sekize. Şimdi bu diziymiş. Bu dizi de bu, bu şekilde bir genel terimi. Bu dizi, bu A iki x'te iki x eksi iki. Yani aslında bu x tam sayısı çift olacak yani burası. O zaman ne olacak? Terimin iki eksiği olacak. iki x ise burası iki x eksi iki olacak. Yani yazdığımızın iki eksiği. Yani mesela n'e bir verirsek ne yapalım? Mesela n artı üç ile iki x eşitleyelim. N artı üç ile iki x'i eşitleyelim. O zaman bu eşitlik de n kare artı bir de kaç eşittir? iki x eksi iki eşittir. Buradan yürüyebilirim herhalde. iki x yerine n artı üç yazayım şurada. N artı üç o zaman n artı bir yaptı. Burası da n kare artı bir. Birler gitti. O zaman n çarpı n artı hop, hop, sol taraf. N çarpı n artı bir. Bunlar birbirini götürürse o zaman yanlış mı oldu? Yanlış mı yapıyorum?
Tabii yanlış yapıyorum ya. Bu birleri götürdüm. N kare eşittir n oldu. Aldım gazı gidiyorum. N ya sıfırdır ya da birdir. O zaman n ne olacak? bir olacak. N'e bir verirsek dört, x de iki olacak. O zaman ne soruyor? A dört soruyor. A dört soruyorsa n'e bir vereceğiz o zaman. A dörtte kaç geldi? bir verdiğimizde iki geldi diyebiliriz. Yani sekizinci sorumuz cevabı Adana'ymış. Peki dokuz. Bir vantilatör bir, iki, üç, dört olmak üzere dört farklı kademede çalışabiliyor. Bu kademelerde birim zamanda tüketilen enerji miktarı bir aritmetik oluşturmakta. O zaman şöyle bir, iki, üç, dört desek, işte bu A çalıştırsa, bu A artı R çalıştırsa, bu A artı iki R, bu da A artı üç R gibi falan herhalde değil mi? Tüketilen enerji miktarı aritmetik oluşturuyor. Tamam peki. Bu vantilatörün dördüncü kademede iki dakika harcadığı. O zaman ben burada iki dakika harcıyorum. iki A artı altı R harcıyorum. Ee, birinci kademede yani burada altı dakika harcıyorum. Yani burası altı A'ymış. O zaman altı R eşittir dört A. O zaman bu arkadaş iki K olsa mesela bu arkadaş da üç K oldu. O zaman R yani iki K iki K artacak. İlk terimde neymiş? üç K'ymış. O zaman beş K, yedi K ve dokuz K diye ne yapar arkadaşlar? İlerler diyelim mi? Bu da yedi K. Buna göre bu vantilatörün ikinci kademede dört dakika, bu dört dakika, üçüncü kademede on dakika. Bu, bu dört dakika yirmi K yapar değil mi? Bu da on dakika yetmiş, doksan K yaptı. Değil mi? Öyle diyor. Burada dört dakika, burada da burada dört dakika, burada da on dakika. Evet aynen. Dördüncü kademede kaç dakika? Dördüncü kademe, o zaman ben bunu dokuz K'ya bölersem o zaman ne olacak? on dakikada bu iş olacak herhalde değil mi? Evet. Yani kaçıncı soruydu bu? Tuşların yeri karıştı. Dokuzuncu sorumuzun cevabı Bursa'ymış. Geldik on, on bir, on iki son üç sorumuza. O A on dokuzmuş, kök on dokuz. E, tamam, bu da O L'de. O L neresi? O da burası. Hmm, o da burası. Şurası. Kök on. Yani şurası kök on. Şurası kök on dokuz. Nereye varacak bu soru bakalım. Yukarıdaki şekilde ortak merkezi üç tane verilmiş. Beyaz, mor ve sarı bölgenin alanları bir geometrisi oluşturmaktadır. He, alanlar. O zaman mesela pi r kareden desem toplam alan on dokuz S. Tamam, on dokuz S. Bu kök on dokuz ya. O zaman kök on dokuzun değil mi? Pi r kareden pi çarpı karesinden on dokuz pi. Hadi pi mi geçelim, biz on dokuz S diyelim buraya. E bunda burası da kök ondu. O zaman burası da on S mi yaptı? O zaman burası dokuz S'tir. Burası da, burası da ne yapar? on S yapar. Mesela burası A olsa, burası B olsa. Şimdi A ile B'nin toplamı on S.
Ee, A ile dokuz S'in çarpımı da B kare. Buradan yürüyebilir miyim? Yürürüm herhalde ya. Ne yapabiliriz? Buradan mesela B'yi yalnız bırakıp karesini mi alsak? A'yı yalnız mı bıraksak? Nasıl yapalım? Ee, şuradaki S'leri mi yukarıdan çekelim bence. dokuz A çarpı S yerine ne yazalım? A artı B bölü on yazalım. Değil mi? Bunu buraya aldım. A artı B bölü on yerine S yerine bunu yazdım. O zaman bu da B kareymiş. O zaman şöyle bu onu buraya attım. dokuz A kare artı dokuz A B eşittir on B kare geldi. Çirkin geldi ya. Şunu şuradan alayım bir. Şöyle taşıyalım bir. Daha kolayı vardır belki. Ama ben şu an böyle gördüm. O zaman böyle bir şey geldi. Burası on B kare. Şimdi başka nasıl yorum yapabiliriz? Bunu bu tarafa attık. O zaman bunu çarpanlara ayıracağız. Şimdi üç A, iki A, O, üç A, üç A, beşe iki desek on beş, altı, dokuz. Evet tuttu ya. Bu artı bu eksi. O zaman A negatif olmayacağına göre burası tabi bunlar B, B tabi. üç A ne oldu? iki B oldu. O zaman bu arkadaş iki K ya da iki S, üç S. Toplamları neydi bunların? on S mi? O zaman bu dört S, bu altı S oldu. Yani bu dört S, bu altı S oldu. Şimdi ne oldu? dört S, altı S bir buçuk katı. altı S, dokuz S bir buçuk katı. Ha, bir buçuk katına çıkıyor. Bu şekilde aynı kural ile bir adım daha devam ettirilirse son halkanın alanı kaç pi santimetre kare olur? O zaman dokuz S T, dokuz S bir de burası on dokuzdu. O zaman şunlar gitsin dört, altı, dokuz olsun. dokuzun bir buçuk katı ne yapar? dört buçuk daha on üç buçuk yapar. Çok da çirkin soruymuş be. Oho. Peki bakalım. Neyse devam. on bir. Dizinin kaç terimi negatif tam sayıdır? Hmm, şu bahsetmiştik burası. Demek ki benim kuvvetim yani n'e çift verirsem sonuç negatif çıkacak. Şurası bu T Y T tabanlı bir ifade aslında. Ben bunu şöyle şöyle ayırsam üç artı iki yüz on altı bölü n desem hmm, anladım ben. Eksi bir üzeri n artı bir yapar. Şimdi bu da A n. Şimdi bak n'e verebileceğin değerler aslında iki yüz on altının bölenleri. iki yüz on altının pozitif bölen sayısını falan bulabiliriz ama e, burasının ne olmasını istiyordum? Tek olmasını istiyorum. Yani o zaman n'in çift olmasını istiyorum. He, o zaman iki yüz on altıyı bölen kaç tane çift var? iki yüz on altı nedir? altının kübü. Yani ikinin kübü çarpı üçün kübü. Bunun çift bölen sayısına bakalım. Çift Pozitif çift bölen sayısı. Ben şöyle yapıyorum. ikiyi kenara çekiyorum. Bir tane iki cepte olsun diyorum. O garanti. Sonra geri kalan iki üzeri iki ve üç üzeri üçün P B S'sine bakıyorum. O zaman P B S'si kaç geliyor? üç kere dört on iki geliyor. Demek ki on iki tanesi vardır. Negatif böleni vardır diyebiliriz. Bu da on birinci sorumuzun cevabıydı. Geldik on ikinci sorumuza ve dersimizin de testimizin de son sorusuna. Olarak tanımlanıyor. İlk terim dört olan bir aritmetik dizide. Ya tamam, bu normal bir toplam sembolümüzün açıklaması. A n artı birden A n'i çıkarınca m yapıyormuş. Yani aslında aritmetik dizi ise bu arkadaş artış miktarı. Yani m m artıyor. İlki dört, bir sonraki terim dört artı m, bir sonraki terim dört artı iki m diye bir sonraki terim dört artı üç m diye gidiyor. İlk sekiz terimin toplamı da iki yüzmüş. Hmm. O zaman buralara gerek yok ya. Medyan çarpı terim sayısıydı galiba, değil mi? O zaman medyan çarpı terim sayısı en küçük terim dörttü. sekizinci terimde dördün üzerine yedi m artarak buluyorduk. Bu sekizinci terim, bu da birinci terim. Topluyorsun. ikiye bölüyorsun, medyanı buluyorsun. Sonra bunu da sekiz ile çarpınca cevap ne geliyor? iki yüz geliyor. O zaman sekiz artı yedi m, şununla şu sadeleşirse dört, bununla da bu sadeleşirse elli mi? O zaman bu elliye eşitmiş. O zaman yedi m kırk ikiden m Soner Hoca'nın uğurlu sayısı, ikinci uğurlu sayısı altıymış. Yani dersimizde son sorusunun cevabı neymiş arkadaşlar? C yapmış. Ve böylece sekizinci testin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.